Merhaba arkadaşlar, benim adım Alperen. Hayırsız Oyuncu kanalımın ilk videosu olacak. Survival Games oynuyoruz. Biraz önce bir video daha çekmiştim. Fakat bir olay geçti. O kaydedilmemiş. Onda bu videoyu çekmeyi düşündüm. Yanımda Emren vardı. O gelmek istemedi. Çılgın Oyuncu kanalında Emren.
Selamünaleyküm.
Konuşuyorsun, konuş Emren.
Konuşamayacağım. Benim video renderlanması.
Arkadaşlar dedem geldi. Ona bir şeyler dedim de. Ve geri geldik arkadaşlar. Ben kontrol ettim de. Korktum bir an. Emre konuşuyorsan konuş. Niye kıramıyoruz? Aa, o da olmuyor. Gittikçe acıktık da. Açlığımız kalmadı. Ölebiliriz. Şurada bir chest vardı belki. Varmış. O double chest varmış. Hop. Şunu yiyip hemen koşalım. Allah koş koş koş. Hop, aç şunu. Oo, Jack de çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Koca benim sesi geliyorsa. Şuradaki chest'i de alalım hemen. O iki tane chest varmış. Ha, biri burada. Bir tane de yay çıksa diye. Lag oldu ya. Nereye attı? Lan? Ne biçim bir oyun?
Bir. Allah. Ölecek. Ölecek. Allah. Vurma. Allah. Ya. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İyi, iyi günler, iyi oyunlar. Like at,
Bye bye.
abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.